Efendim tekrar merhabalar. Yoğun istek üzerine tip beş kanat dördü öne aldık. Bir yıldır bunu beklediğini söyleyen arkadaşlar vardı. Onları mutlu etmek adına böyle bir şey yaptık. Evet, tip beş kanat dört. Öncelikle lütfen tip beşi ve tip dördü mutlaka ve mutlaka güzel bir şekilde dinleyin ki dediğim gibi bu bir karışım aslında. Yani tip beşten ne kadar tip beşsiniz, ne kadar dört e, kanat etkisi var. Bunları ancak onları dinlediğimiz zaman anlayabileceksiniz. Tip beş tamamen zihinsel bir yapı. Analitik düşünürler. Sorgulamayı severler. Bildikleri kadar güçlüdürler. Buna dördün anlam ve derinlik araması, <clears throat> yine dördün duygusal derinliği, dördün duygusallığı, dördün melankolisini harmanlıyoruz. Yani çay beş, limon dört. Ne kadar çaya limon katarsak, yani ne kadar beşe dört eklersek ona göre yapı çok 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 değişken olabilir. Bu amaçla tip beş dörtler, e, tip beş kanat dörtler şöyledir demek onun için e, çok kolay değil. Çünkü ne kadar dörtün etkisinde, ne kadar beşin etkisinde. beş yıpranmış mı, dört yıpranmış mı? Yani beş bilemediği için çok fazla üzülmüş, hırpalanmış mı? Veya dört duygusal anlamda e, zedelenmiş mi? İşte bunların hepsi ciddi anlamda bu karışımı etkileyen faktörler. beş dörtler değişik bir yapı. Bir kere Enneagram'ın en zeki ve en aykırı yapısı. Zihinsel olarak bildikleri kadar beşler hayatı yaşarlar. Biliyorsa güçlüdür, bilmiyorsa güçsüzdür. Bu amaçla bilgi öğrenmek zorundadır. Soğuk, mesafeli, insanların burnunun dibine girmeyen, insanların burnunun dibine girmesinden de hoşlanmayan. Yani ne ben yaklaşayım ne sen çok fazla yakınıma gir. Ne ben seni rahatsız edeyim ne sen beni rahatsız et modunda hareket etmeyi severler. Çay. Limon katmaya başlıyoruz. Dördün etkisi arttıkça empatik, sempatik, insanları anlayabilen, onların zayıflıklarını, sıkıntılarını göreye, görebilen, eğer seviye olarak çok onlara göre düşükse, yani onu da Allah yarattı, hani ne yapalım falan, idare edeceğiz diyen bir yapı haline gelebilir. Ama her halükarda beş dörtler toplumsal anlamda aykırı tiplerdir. Örfler, adetler, gelenekler, e, insanların e, artık gide gele yol yaptığı yerler onları çok fazla enterese etmez. Nietsche bir beş dörttür.
Nietzsche'yi aşağı yukarı biliyorsunuz. En azından onun hakkında bir yargımız mutlaka vardır. Aykırı bir insandır. İnsanları rahatsız edecek şeyleri konuşmaktan çok hoşlanır. Bildiği için de bunları güzel ifade eder. Ama mesela Nietzsche'de dört tarafı çok fazla göremezsiniz. Çünkü Nietzsche'nin e, kadınlara karşı bir ön yargısı vardır. Muhtemelen beğenilmediği veya fiziksel olarak çok hoş görülmediği için kadınlarla alakalı çok olumlu şeyler söylemez Nietzsche. Tabii çağın da kadına verdiği değerle harmanladığın zaman ortaya bir şey çıkar ama Nietzsche çağının da ötesinde kadına karşı ekstra bir e, garip garip anlamlar yükler. Aykırıdır. Yine e, bağımsız tiplerdir. Tek başına vakit geçirmekten hoşlanırlar. Dördün etkisi arttıkça toplumsal olarak da bir şeyler paylaşmak isterler. Giyimleri, kuşamları dört kendine has giyinir. Beş, eğer beş yoğunsa çok alakasız giyinebilirler. Yani çok alakasız, değişik, tuhaf giyinebilirler. Kendilerini tuhaf olarak bilmekle beraber onlarla vakit geçirmek isteyen, kafaları uyuşan insanlarla birliktelikleri onların çok çok hoşlarına gider. Bu bilgileri de öyle her girdiği ortamda yani böyle bir bilgiç edasıyla ben biliyorum arkadaş dinleyin beni demezler. Ancak denklerini buldukları zaman, kendilerine yakın buldukları zaman onlarla tartışır, görüşür veya fikir alışverişi yaparlar. Ama bazen ciddi anlamda saçmalandığı zaman da karşıdaki insanı hırpalamaktan da çok fazla çekinmezler. Yani kızdırırlar, sinir ederler. Çok pratik tipler değildir. Hadi gel şuraya gidelim deyince nereye, niye, ne yapacağız, ne kadar sürecek? Hani böyle hadi geliyorum diyemezler. Ben sana geliyorum deyince bir, bir panik yaparlar. Ee, ve beşin hayata karşı endişesi, dördün kabul edilmeme isteği bazen birleştiği zaman ciddi kaygılı tipler haline gelebilirler. Genelde duygularını ifade etmeyi çok e, beceremezler. Ha, etmek de istemezler zaten de ama bu konuda çok başarılı tipler değildir e, beş dörtler. Ama dört oranı arttıkça kısmen çok sevdiklerine ve yakın bulduklarına karşı bir e, ilişki veya bağ kurabilirler, kurarlar. Ama şunu unutmayalım ki bakın beş dörtler sosyal olmak için bir çabaları yok zaten. Hani insanlar bazen böyle algılıyor. Ya beş dörtler asosyal. Asosyal değil. Sosyal ilişki kurmak istemiyor. Mesela gidin bir beş dörde ağlayın.
Çok özel duygularınızı anlatın. İnanılmaz gerilirler, inanılmaz sıkılırlar. Çünkü o alanda bir bilgisi yoksa, psikolog veya psikiyatrist değilse, pedagog değilse, kişisel gelişimci değilse ne diyecek size? Siz ona habire bir şeyler boca ediyorsunuz ve gelen mesajlar hep duygu yüklü. Şimdi dört bir kısmını alıyor ama beş hepsini alamıyor işte. Yani ne, ne diyor ben, ne diyeyim buna, hani ne yapayım ben bununla gibi bir panik yaşayabiliyor ve karşısındaki de dinlemiyor musun diyor, an, anlamıyor musun? Aslında anlamıyor. Yani senin yaşadığın aşk acısını dört kanadı çok kuvvetli değilse anlamıyor. Senin ayrılık hüznünü anlamıyor. Okulu başaramamanı anlamıyor. Dersten başarısız olmanı anlayamıyor. Çalış diyor yani. Çalışıyor mu olmuyor. Yani çalışınca, yani otuz sayfa bir kitap, ondan yüz soru çıkacak. Onları öğreneceksin ve anlatacaksın. Yani problem ne? Böyle bakıyor. Çünkü niye? Kendisi böyle. İnanılmaz film senaryosu yazarlar. İnanılmaz şiir yazarlar. Neden? Çünkü duygularını konuşarak anlatamadığımız zaman veya böyle bir yetimiz olmadığı zaman yaptıkları eserler dört kanadı çok yüksekse, aktifse bakın ciddi yaralanırsınız. İnanılmaz ayrılık, inanılmaz ölüm, anlam arayışları, bir insanın hayatta anlamsız kalması, başının çaresine bakamaması, perperişan olması, bunu çok çok iyi işlerler. İnanılmaz iyi işlerler. İnanılmaz besteler yaparlar. İnanılmaz tiyatro eserleri yazarlar. İnanılmaz felsefi altyapıları vardır. Hatta bazen bir aşkı yaşamaktansa veya bir duygu yaşamaktansa dört kanadının oranına göre değişmekle beraber, onu bir altını çiziyorum. Ee, onun felsefesini yapmak, öyle bir film seyretmek, öyle bir roman okumak veya öyle bir e, şiir yazmak onlara daha hoş gelir. Yani bir şeyin pratiğini yaşamaktansa, ki pratik riskli. Yani karşındaki insanı bilemiyorsun ne yapacağını, ama hayal veya fantezi dünyasında yaşadığımız zaman, bir kitap veya bir roman yaptığımız zaman, romanda kafamıza göre kişileri konuşturduğumuz zaman, onlarla bir ilişki kurdurduğumuz zaman çok daha güvenli bir alan. Hele o bir de sinema filmi haline gelirse ciddi anlamda tatmin olurlar, mutlu olurlar. Bu konuda çok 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 iyilerdir. Tek başına uzun zaman, uzun vakit geçirebilirler. Bundan da çok keyif alırlar. Bir işi yaptıkları zaman kendileri için yaparlar. Ya başkalarını memnun etmek sonra gelsin. dört belki bundan mutlu olur ama beş dördün yaptığı işte aslında kısmen e, kendi için yapar. Kendi mutluluğu için yapar. Toplum için bir şey yapmışsa toplumdaki nitelikli, toplumdaki yetkin, onları anlayabilecek insanların yaptığı yorumlar onların çok hoşuna gider. Abi sen de bir film yapmışsın, ay bir şey anlamadık ya. Bu buradan girer, buradan çıkar. Onun muhatabı değildir. Ama ciddi bir eleştirmen, üstad hakikaten olmuş yani.
Çok nefis olmuş dediği zaman onun bilgisinin doğru bilgi olduğunu, ondan gelen bilginin doğru bilgi, doğru eleştiri olduğunu anladığı zaman problem yaşamaz. Yoksa beş dört dört kanadına göre insanlardan gelen geri bildirimleri çok önemsemezler. Çünkü kendisi doğru bir şey yapmıştır. Bilgi olarak vardır. O iş iyidir. Ha, anlayanı yoktur. Başka bir sıkıntı bu. beş dörtler zaman zaman e, konuşmazlar. Çünkü onları anlayan yoktur. Duygusal olarak dördün derinliği, beşin zihinsel derinliğini düşünün. Yani böyle bir beş ve böyle bir dört, böyle bir derinlik karşıdaki insan biraz sığsa ne diyecek ki ona? Ne anlatacak ki ona? Hani varoluşsal sancıdan bahsedecek. Hayat anlamsız abi. Abi niye ya işte yiyoruz içiyoruz işte dün lahmacun yedik, akşam işte et ekmek falan yedik, kebap yaptık, bu hafta sonu piknik falan. Abi bence anlamlı hayat ya. Bu, bu değil ki hayat. Hayatın sana verdikleri, senin hayata verdiklerin, hayattan nasıl besleniyorsun, zihinsel olarak neredesin? Abi nereden geleceğiz, nereden geldik, nereye gideceğiz? Bunlar karışık. Ekonomik olarak farklı bakarlar hayata. Yani para ne için lazım? Kitap için lazım. Para ne için lazım? Eğer oyunla ilgili bir e, fantazisi varsa, <clears throat> P C oyunları, bilgisayar oyunları falan oynuyorsa onun için para lazım. İyi bir belki ses düzeni için para lazım. İyi bir ev için para lazım. Evi iyi döşemek için para lazım. Bunun için para lazım. Bunun dışında e, yani ekonomik olarak biraz kısıtlı yaşamayı severler ve imkanlarını kısabildiği kadar kısarlar. Mutlu eder mi? Burada başka bir dünya var. Orada yaşıyor zaten yaşayabildiği kadar. Çok problem değil. Ee, benim de en iyi anlaştığım yapılardan bir tanesidir beş dörtler. Onun için beşleri e, enneagram anlatırken ve okurken kitapta böyle sıkarlar ama ben beş dört, dört beş çizgisi seviyorum. Ha bir de şunu söyleyeyim. dört beş ile beş dört fena halde karışır. Öyle böyle değil. Yani şimdi dört beşi beş dördü dinleyince ya hocam iyi de yani bu çok benzedi birbirine gibi gelebilir. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Yani e, bir iki, iki üç, efendim üç dört, dört üç, beş dört, dört beş bunlar karışabilir. yedi sekiz tane bunların formülleri var. Bunları da size inşallah ilerleyen e, zamanlarda anlatacağım. Bizden ayrılmayın. E, lütfen e, beğenmeye, yorum yapmaya devam edin. Dün bayağı yorum geldi, mutlu da olduk. Onların hepsini elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım. Hatta mutlaka hepsini cevaplamışımdır. Atladığım varsa da özür dilerim. Ee, tekrar tekrar söylüyorum. beşi ve dördü iyi dinlediğimiz zaman oturacak sistem. Bir de ben farklarını zaten zaman zaman size anlatacağım. Ee, bu video Bugün dört beş gelecekken beş dört geldi. Arkadaşın adını unuttum şimdi. Sistem etti. Bir yıldır bekliyorum hocam. Bir yıl dedi. Yani artık ya, ya yeter dedi yani. Lütfen dedi. Biz de ona istinaden e, o arkadaşın hatırını kırmamak adına önce beş dört videosu geldi. Hızlı bir şekilde kanatları bitirip daha sonra kanatların e, karıştırılmasıyla alakalı bir video çekeceğiz. Ondan sonra sistemler niye çöker? Sistemler niye çıkar? Bir insan bir iki niye mahvolur? Bir dördü ne zedeler? Oradan nasıl çıkar? dokuz niye kötüdür? Oradan çıkması için ne yapması lazım? Bunlarla alakalı bir video inşallah e, gelecek. E, organik tarımla da uğraşıyorum bu arada. Belki bundan sonraki videoları bağda, bahçede, kiraz, vişne ağaçlarının dibinde e, çekebiliriz. Kuş sesleri, kuş cıvıltıları içinde. Teşekkürler. Bizden ayrılmayın. En güzel günler sizin için olsun efendim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.